Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugün sizlere paylaşacağım işlem geri getirme işlemidir. Bu işlemle hayatınızdan giden birini eğer ki size karşı sevgisi varsa geriye getirebiliriz. Bu isim bilgilerini sizin bilgilerinizi girdiğinizde bu kişi geri gelecektir. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem kaygılarımızı ortadan kaldırmak için yapacak bir işlemdir. Bu işlemi yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar size yardımcı olurum. Yaptığımız sohbetlerde farklı sorunlarınız da varsa bu sorunlara da size yardımcı olacağım. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.